Gün Medya sunar.
Ukrayna NATO'ya girerken. Yıl bin beş yüz yetmiş bir. Osmanlı donanması İnebahtı'da yakılır ve yenilir. Akdeniz'de Osmanlı hakimiyetinin kırıldığı sanılır. Bunun üzerine sil baştan yeni bir donanma kurulur ve bin beş yüz yetmiş üçte Kıbrıs fethedilir. Akabinde Sokullu Mehmet Paşa'nın meşhur benzetmesi gelir. Siz donanmamızı yakmakla bizim sakalımızı tıraş ettiniz. Bizse Kıbrıs'ı alarak kolunuzu kestik. Tıraş edilen sakal daha gür çıkar ama kesilen kol yerine gelmez. Bu tarihi örnekten nereye geleceğim? Söyleyeyim. iki bin on dört yılında Rusya, Ukrayna'ya ait Kırım'ı ilhak etti. Çok iyi bildiği ve sinsice uyguladığı hibrit savaşla, bulanık, kirli savaşla tabiri caizse Kırım'a çöktü. Amaç neydi? Karadeniz'de hakimiyet alanını genişletmek ve pekiştirmek. Yıl iki bin yirmi bir. Ukrayna NATO'ya giriyor. Ne demek bu? Kırım'ı alarak NATO'nun sakalını kesen Rusya'nın Ukrayna dahil edilerek kolunun kesilmesi demektir. Karadeniz'in güney kıyılarının neredeyse tamamı ve sıcak denizlere geçiş anahtarı olan boğazlar NATO üyesi Türkiye'de. Kuzeybatı kıyılarındaki Bulgaristan ve Romanya NATO üyesi. Minik bir kıyısı olan Moldova ise Romanya, Polonya ve Ukrayna arasında sıkışmış ve çıkışsız bir ülke. An itibariyle durum ne dersek, Karadeniz artık bir NATO gölü gibi. Buna bir de Baltık kıyılarındaki Litvanya, Letonya ve Estonya'nın daha önce NATO'ya katıldığını eklersek, Ukrayna'nın da NATO'ya dahil edilmesiyle Rusya'nın batı yönünde kolu kesilmiş, kanadı budanmış demektir. Yukarıda arada bir tek Belarus kalıyor ki o da denizsiz, kıyısız, kapalı bir ülke konumunda. Peki Ukrayna sadece Karadeniz'e kıyıdaş olduğu için mi çok önemli? Hayır. Ukrayna sahip olduğu geniş, verimli ovaları, zengin yeraltı kaynakları, stratejik coğrafyası, askeri ve ekonomik boyutu itibariyle dünden bugüne hep önemliydi. Hatta Sovyetler Birliği döneminde bile en önemli cumhuriyetlerin başında geliyordu. Köklü bir geçmişe sahiptir. Ruslar başkent Kiev için bütün Rus şehirlerinin anasıdır der. Hal ve durum böyle olunca çatışma hiç eksik olmadı. Kaldı ki Ukraynalılar bırakın Kırım'ın ilhakını getiren ve halen kısmen zaman zaman devam eden Rusya, Rus yanlılarıyla çatışmaları, bin dokuz yüz otuz iki otuz üçte yaşanan Holodomor trajedisini hiç unutamıyor. Nedir bu Holodomor?
Rusça'da açlıktan ölüm demektir. Stalin'in acımasız politikaları sonrası o dönemde nüfusun yüzde on üçüne denk gelen dört buçuk milyon Ukraynalı açlıktan öldü. Sovyetler Birliği dağılıp Ukrayna bağımsızlığını ilan ettikten sonra iki bin beş yılında her yıl Kasım'ın son cumartesi günü Holodomor kurbanlarını anma günü ilan edildi. Bu coğrafya, bu geçmiş ve hala yaşananlar sonrası Ukrayna'nın NATO'ya alınması için Rusya'nın kolunun kesilmesi benzetmem sanırım isabetsiz değildir. NATO'ca alınan bu kararın başka sonuçlarına gelirsek, Türkiye'nin yükü hafifledi. Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla zaten hafiflemişti. Çünkü artık Rusya'nın ülkemize kara sınırı kalmamıştı. Araya Gürcistan, Ermenistan ve Nahçıvan girmişti. Dolayısıyla blok halinde geniş bir kuşatma imkanına sahip Sovyetler Birliği kapasitesi son bulmuştu. Ama Karadeniz merkezli önem hala devam ediyor. Ve yükün büyüğü hala Türkiye'nin omzundaydı. Ama kanımca bundan sonra daha çok Orta Doğu merkezli önemi öne çıkacaktır. Hatta ironik bir anlatışla söylersek, NATO-Türkiye, Avrupa-Türkiye ve daha özelde Amerika Birleşik Devletleri Türkiye ilişkilerinde kimi anlaşmazlık ve ihtilaflara sebebiyet veren Türkiye-Rusya yakınlaşmasının sonuçları hafifleyecek ve belki S dört yüz sorununu da kendiliğinden boşa düşürecektir. Durum bu minvalde gelişirken, Ukrayna'yı dahil ederken, Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden'ın başa gelmesi ve yapılan bu son toplantıda alınan kararlarla NATO yeni ve revize bir konsepte kavuşurken, Türkiye'nin de bu hal, durum ve gelişen koşullara yeni bir adaptasyon stratejisi kaçınılmazdır. Erdoğan başkanlığındaki yönetimin bütün kurum ve kabiliyetiyle bu yeni konsepti ve muhtemel gelişmeleri dikkate alarak revize bir yol haritası oluşturacağına inanıyorum. Erdoğan'ın net ve açık şekilde Türkiye bir NATO üyesidir beyanının özellikle söylenmiş ve özellikli bir vurgu olduğu kanaatindeyim. Türkiye ve Erdoğan'ın bu son toplantıda verilen mesajları iyi okuduğuna, alınan kararların ne getireceğine, birliğin farklı bir formata evrilip yeni bir konjonktür oluştuğuna vakıf olduğuna eminim. Nasıl bin dokuz yüz kırkların sonunda ülkemizin mevcut yönetimi NATO'ya girmek için yeni ve farklı adımlar atmış ve NATO konseptine uyumlulaştırma yaşanmışsa, bugünden itibaren de benzeri revizyonist bir yaklaşımın oluşacağı inancındayım. Bunun işaretini Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un NATO zirvesinden bir gün önce yazdığı, NATO'nun stratejik konseptini güncelleme zamanı gelmiştir deyip, daha güçlü ve daha pratik bir NATO dayanışması vurgusu yaparak, ittifaka olan güçlü bağlılığımız devam ediyor dediği küresel zorluklar çağında Türkiye'nin NATO vizyonu başlıklı makalesinde de görüyoruz.
Son olarak Erdoğan-Biden görüşmesine de değinmek istiyorum. Bu görüşme bilindik ve çözümsüzlük kaynağı olan bazı konularla ilişkilendirilerek kimilerince önemsiz gibi gösterilmek istense de görüşme içeriğinde Türk-Amerikan ilişkisinin geleceğini doğrudan etkileyecek anahtar mesabesinde şifreler olduğu inancındayım. Bundan sonra Türkiye ile ilgili A B D'nin birçok konuda daha dikkatli ve itinalı olacağı, Erdoğan'ın ise gelişmelerin sonuçlarına göre daha aktif davranacağı, reaksiyon alacağı düşüncesindeyim. Kim ne derse desin, bu görüşmenin ülkemiz için çok önemli olduğuna eminim. Daha fare doğurmadı ve bence karşılıklı mesajlar tam tamına yerine ulaştı. Şimdilik bu kadar. Ama önümüzdeki günlerde ve gelişmeleri gördükçe ne demek istediğim daha iyi anlaşılacaktır. Bir sonraki bir portre yazımızda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun sevgili okurlar.
Gün Medya sundu.